Günaydın arkadaşlar. İkinci günümüzden selam herkese. Şu an hostelimizin abi, yani guest house'umuzun asansöründeyiz. Kuala Lumpur böyle bir yer işte. Şimdi bugün ilk yapacağımız şeyler. Good morning Sam. How are you?
Good, good, good.
You good?
Yeah, now Turkey.
Thank you. Okay.
Hostelde kaldık.
Günaydın, günaydın. Sizler de mi Türksünüz ya?
Günaydın.
Biz de Türk'üz.
Hostelimize geldiniz.
Ay her yer Türk.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ay her yer Türk
İnanamıyoruz.
Çok mutlu oldum.
oldu.
İnanamıyoruz böyle bir şeyle. Sabah kalkar kalkmaz karşılaştıklarımıza bakın.
Türklerle karşılaşmak. Aslında işte Türklerle karşılaşmayı umuyordunuz ama bugün böyle oldu.
Yo yo, çok güzel oldu. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
İyiyiz, iyiyiz.
Güzel, güzel.
Memnunuz, geziyoruz.
Ne zaman geldiniz buraya?
Kuala Lumpur'a mı?
Evet.
Ay 5 gün oldu mu?
Kaç gün oldu? 4-5
Oo.
2 gün uzattık biz.
gün oldu, evet.
Hep burada mı kaldınız?
Burada.
Ne kadar güzel. Ne yapıyorsunuz? Asya turu mu? Dünya turu mu?
Asya turu.
Asya turuna çıktınız.
Hı hı.
Nasıl bir plan var?
Spontan bizim planlar.
Ya biz çıkalı 2 ay oldu aslında.
Süper. Oh, tam bir backpack yani. Harika ya, var ya, o kadar güzel bir şey yapıyorsunuz ki.
Öyle olsa iyi. Bir de 30-40 kilo bagajla geziyoruz.
Ah, o biraz zorlar.
İki valiz.
O biraz zorlar.
İki valiz bir sırt çantası.
Biz o yüzden hiç sıkıntı yaşamayalım diye direkt şeyimizi aldık. Sırt çantamızı aldık. Sırt çantasıyla yola çıktık.
Çok iyi.
Bu arada küçük bir YouTube kanalım var. Oraya video çekiyorum. Sorun olur mu sizin için?
Olmaz hayat.
Ya.
Ne kadar güzel ya. Çok tatlı insanlarsınız. Belli zaten enerjinizden sizin de.
Katkımız olsun size.
Amin inşallah. Bakalım neler olacak.
Öyle kanalına katkımız olsun. Sakın, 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 sakın valizle seyahate çıkmasın kimse.
Kimse.
Evet arkadaşlar, bakın mükemmel bir tavsiye.
Hani
İsminiz neydi?
Ebru, biz hem kışlık hem yazlık kıyafet almak zorunda kaldığımız için biraz bagajımız 30 kiloyu buldu. Çok zorlandık.
Evet, yani bakınca aslında siz de haklısınız. 2 aylık bir seyahat ama bizim de 2 ay sürecek.
Evet.
Biz şöyle düşündük. Yıkatırız. Sürekli eşyalarımızı yıkatırız. Yıkatarak kullanırız. Çünkü biz geçen sene onu Tayland'da denedik.
Biz de yıkatıyoruz ama.
Koca bir valiz aldık. Fifi adalarında yolda giderken kırıldı mesela.
Evet. Ha.
Ondan sonra onu sürükle, taşı. Fifi adasında taksi yok biliyorsunuz. Nasıl gideceğiz, nasıl yapacağız derken mahvetti bizi.
Hmm.
Biz de bu sefer böyle bir karar verdik. Bakalım nasıl olacak. Daha yeni başlıyoruz.
Bence güzel olur.
Şöyle ya da daha açayım. Bizim asıl hedefimiz Japonya'ydı.
Süper.
Japonya biletleri daha pahalıydı. Yolu ikiye bölelim, seyahati uzatalım dedik. Sri Lanka'ya bilet buldum.
Yolu ikiye böldüm Sri Lanka'yla. Sri Lanka'ya çok yazlık kıyafetler aldık. Japonya'ya kışlık aldık mecburen.
Anladım.
Ki orada da içlik alıp takviye yapmak zorunda kaldık. Aldığımız kışlıklar bile oranın soğuğuna yeterli kalmadı.
Kore daha da mı soğuk?
Kore daha da soğuktu. Yani şimdi hem yazlık hem kışlık olunca
Biraz şey oldu.
ayakkabısıydı bilmem nesiydi tabii.
Sorun oldu. Peki normalde daha önce hiç böyle bir seyahate çıktınız mı? Sadece sırt çantanızla yoksa hep valizle mi gezersiniz?
Aslında yurt dışına sırt çantasıyla çıkmadım.
Hı hı.
3-5 günlük seyahatlere bir küçük kabin bagajıyla gidiyorum ama böyle uzuna hiç kabin bagajıyla çıkmadım ama başka türlü de bundan sonra da çıkmam. Sadece kabin bagajı.
Anlıyorum.
O kadar.
Anlıyorum.
Yani yoksa gitmemek lazım olmuyor.
Biz de öyle düşünüyoruz. Çok fark var.
Yani daha hareket kabiliyetin olmuyor. O da çok üzücü.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Aklın kalıyor orada burada oraya buraya gitmek istiyorsun. En basiti otele gidiyorsun, memnun kalmadın değiştirebilirsin küçük bir kabin bagajıyla ama biz valizi toplayıp taksi çağırıp gitmeye üşeniyoruz.
Evet. Aynen öyle.
İşte biz bayanlarda bir de şey olur ya böyle alışveriş.
Kesinlikle öyle. Evet, bir de öyle bir durum var.
Bir de alışverişe gidelim.
Ya o yüzden ben de bir şey diyemiyorum yani, iki türlü de haklısınız ama zorlukları var.
Evet.
Peki şimdi Kuala Lumpur'da biz dışarı çıkacağız. Nereye gidelim, ne yapalım, ne önerirsiniz? Neyi beğendiniz burada?
Biraz önce kardeşine söyledim, Genting Highlands var. Yani ekonomik açıdan yani o girişimcilik beni çok etkiledi.
Çok.
Keşke bizim memlekette de bu modellense. Biz de hep deniz kenarlarına kafayı takmış durumda girişimciler.
Evet.
Yani bir dağ başı nasıl değerlendirilir ekonomik olarak çok etkileyici.
Bir dağ kasabasıymış galiba orası, değil mi?
Oraya mutlaka plan yapın ama.
Evet evet, bir Hong Konglu iş adamı vefat da etmiş. Onun büstü de var orada.
Hı.
Tamam. Peki fiyatları nasıl?
Yani oraya gidin, inceleyin.
Giriş parası mı alıyorlar? Ne yapıyorlar?
200 lira. 200 liraya
Gerçekten mi?
Oraya
çıkıyorsun telefon.
Oh süper.
otobüs 100 lira, teleferik 100 lira kişi başı. Yani 10 ringgit.
Buradan 100 liraya gidiyoruz. 100 de ora...
Evet, 10 ringgit.
Teleferik 200 liraydı sanırım.
E mükemmel, mükemmel.
Ha.
Öyle bir yer göreceksin o paraya.
Ve de 100 liralık otobüsün de ne kadar lüks olduğuna çok şaşıracaksınız.
Orada göreceğiz diyorsunuz.
İşte orada yap şeyli videolarını.
Aynen, yapmaz mıyım ya? Tamam, tamam. Ne yapalım abi, çıkalım yavaştan. Hanımlar çok memnun olduk ya. Vallahi sizinle tanıştığımıza.
Biz de çok memnun olduk.
İsminiz neydi?
Ebru Gümüşkör.
Ebru Hanım.
Takip edelim sizi.
Olur olur, ismimi vereyim. Sizin neydi isminiz?
Aynur.
Aynur Hanım, tamamdır.
Ben de.
İşte böyle yani arkadaşlar.
Ne güzelsiniz ya.
Türklerin güzelliği, tatlılığı görüyorsunuz. Kameramız açık, insanlar hiç çekinmiyor, sohbet, muhabbet.
Dur bir açayım da.
Böyle güzel insanlarla da tanışabiliyoruz işte. Çok memnun oldum.
Yolunuz açık olsun.
Şey yapalım, kaydedelim birbirimizi Instagram'dan, YouTube'dan.
Şu Instagram'dan bir edelim.
Arkadaşlar her günümüz inanılmaz başlıyor ya. Malezya bize yani o kadar uğurlu mu geldi diyeyim, nasıl geldi diyeyim bilmiyorum ama her güne başladığımızda çok güzel bir şeyle karşılaşıyoruz. Dün hostele geldik. Yılmaz adında bir Kuala Lumpurlu, kendine Türk olarak Yılmaz ismini vermiş çocuk. Buraya gelen gidenler sayesinde vay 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 diye diye konuşuyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Bu sabah kalktık abi, iki tane gördünüz yani asansörden çıktım, iki tane Türk'le karşılaştık ve gene nasıl lokal bir yer görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle yerlerde yemek lazım aslında ya. Aslında tam olarak böyle yerlerde yemek lazım. Yani herkes lokal, fiyatlar da çok uygundur. Ama şimdi biz gidiyoruz. Bir terlik merlik bir şeyler almam gerekiyor benim. Sadece bir tane ayakkabıyla geldim buraya ama yetmeyecek. Burada lokum mu dağıtıyorlar diyeceğim de onların böyle şeyleri yok değil mi? Para vermemiz lazım. Şu anda Jalan Alor diye bir sokak yemeği, sokak standı açan yemekçilerin oraya gidiyoruz. Bir yanda da gerçi burada herkes bakın yani zaten sokak yemekçisi. Yemekler satıyorlar. Şeyler yapıyorlar. Neler varmış burada? Balıklar var. O Asya'nın meşhur balıkları var burada. Soslu soslu farklı balıklar. Normal balıklar. Tavuklar, mavuklar. Buradan tabaklara dolduruyorsun. Muhtemelen 50-60 liraya yani 5-6 ringite burada karnını doyurabiliyorsun arkadaşlar. Gelin bir soralım bakalım. Hello, good morning. How much is one plate?
This one 10 ringgit. Beef and
10 ringgit. Okay, thank you so much. Evet, bu gördüğümüz tabak 10 ringitmiş ama ne olduğunu da bilmiyoruz ki arkadaşlar. Burada değişik değişik. Ha, bunlar nasi lemak tarzı şeyler galiba. Bunlar nasi lemak tarzı şeyler olması lazım. Başka neler varmış? İçecek satanlar var. Yani burası muhtemelen her gün açık bir yer mi? Buraya otelden çıkar çıkmaz rastgele denk geldik. Şöyle bir tavuk parçası mı satıyor acaba? Şöyle, this is hello chicken. How much is one chicken? 10 ringgit. 10 ringgit, okay. Okay. Yani biz 5-6 ringittir dedik ama 10 ringgit. Arkadaşlar çok uygun değil. Çok uygun değil. 100 lira demek 10 ringgit.
Yani o zaman ortalama burada bir sokak yemeğine 10 ringgit mi çekiyorsun? Ya da bunlar turistlere ekstra fiyat yazıp yerlilere farklı fiyat mı yazıyorlar? Yani yerliler burada 10 ringgit veriyor mudur o tek tavuğa, pek bilemedim açıkçası ama Müslüman ülke abi, hem bizim gibi de değiller. Yani ahlaksızlıkları, böyle yobazlıkları, çok yalan dolanları olmadığından dolayı yalan atacaklarını da sanmam. Muhtemelen 10 ringgittir ha. Niye günahlarını alalım yani şimdi insanlar? Evet, küçücük bir dükkana geldik. Şu anda güzel bir küçük bir dükkana geldik. Burası pazar gibi, aynı zamanda her şeyin satıldığı bir yer diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Biraz fiyatlara bakalım diyoruz. Mesela şuradaki Colgate'ler ne kadarmış? Hemen bir bakalım. 85 liraymış şu. Colgate 85 liraymış. Biliyorsunuz bizim terlik almamız lazım. Şu Nivea'nın koltuk altı kremleri, deodorantları 120 liraymış. 12 diyor. 12 çarpı 10 yapacaksınız burada. Şöyle terlikler var arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim terlike ihtiyacımız var. 18.5 diyor. Yani bu da demek oluyor ki 185 baht. Şunlar da aynı şekilde 185 baht diyor. Deniz şortu da ihtiyacımız var aslında. Deniz şortu, ha burada kilotlar varmış. İç çamaşırı 80 lira diyor. Şöyle gördüğünüz. Şu neymiş? Şu bir şort. Bu da muhtemelen 100 ringgit falandır. Hello, discount? Discount for slippers? No discount? Okay, thank you. Discount yokmuş arkadaşlar. Terlikleri 185'ten veriyor ve bir yandan da gördüğünüz gibi şöyle bir pazar var abi. Bu nedir ya? Burada çok değişik ürünler var. Biliyorsunuz pasta alo diyor. Zencefile benziyor ama mesela hemen bir geçelim. Şuradan muzlara bakalım. Asya'nın muzları iyi olur biliyorsunuz. Evet. Apple'ın kilosu 120 lira. Mango'nun kilosu 70. Guava'nın 100. Portakalın 120. Pisang diyor. Pisang nedir onu bilemiyoruz. Yavaş yavaş öğreneceğiz inşallah. Hepsini öğrenmek kolay değil. Kurutulmuş balık görüyorsunuz arkadaşlar. Kurutulmuş balık. Bunlar Asya'da çok meşhur şeyler. Bakın. 10 yazıyor. Çarpı 10 yaptığınızda 100 lira. Çok kolay hesaplaması biliyorsunuz. Malezyan ringit'in ve Türk lirasının hesabı birbirine çok uyuyor. Normalde biz yurt dışında dolar ve euroya çeviriyoruz. Ancak dolar ve euro'dan daha kolay olduğu için hello brother, hello, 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 hello.
And yani daha kolay olduğu için Türk lirasının çarpı 10 yapmak ne kadar zor olabilir yani, öyle düşünün. Çarpı 10 yaptığınızda Türk lirası olarak fiyatını bulabiliyorsunuz. Şurada kakrol diye bir meyve varmış. Bakın şöyle bir şey. Bunun da kilosu 120 Türk lirasıymış arkadaşlar. Burada bir arkadaşlarımız var. Bizimle konuşmak için can atıyorlar gibi duruyor. Esselamu Aleyküm. Where are you from? Bangladesh. Maşallah, maşallah. I am Turkey. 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 Elhamdülillah Müslüm brother. All Müslüm. Esselamu Aleyküm. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her yerde çalışan Bangladeşlilerle karşılaştığınızda burada size sıkıntı yapmazlar dostlar. Burada yani dininize göre de yapacaklarını sanmıyorum ama zaten bu herifler yani burada iyi insanlar. Buraya çalışmaya gelmişler. Bir de sizin Müslüman olduğunuzu, Türk olduğunuzu duyunca hepsi sevinçten köşe oluyor arkadaşlar. Hemen şuradan bir hızlıca içecek fiyatlarına da bakalım. Şöyle gördüğümüz Red Bull büyük olanı 100 lira, küçük olanı 70 lira. Sulara dün bakmıştık. 15 ila 20 lira arasında değişiyor. Küçük sular arkadaşlar. O birazcık sıkıntı. Şimdi buradan çıkalım bakalım. Jalan Alor'a gitmeyi düşünüyoruz ama bizi biliyorsunuz, her şey olabilir. Hiçbir şey belli olmaz yani. Her an kendimizi farklı yerlerde bulabiliriz. Bu da Kuala Lumpur manzarası arkadaşlar. Bakın şuralardaki tezgahlarda, şurada ve şurada sokak yemekleri satılıyor. Biz de yeni keşfettik burayı. Yani çok bizlik değil gibi duruyor sokak yemekleri. O yüzden biz biraz daha farklı şeyler arayacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Haydi Kuala Lumpur ikinci günümüz başlasın. Evet arkadaşlar, biz 7-Eleven'a daha girdik. Hatta şu sese bak abi bak. Abi şu sesi öyle bir özlemişiz ki. Evet arkadaşlar, bakın şuradaki tostların, biliyorsunuz Tayland'daki meşhur tostlar bunlar. Tayland'daki 7-Eleven'ların burada fiyatları 69 lira. 6.90 diyor. Çarpı 10 69 yapar. Şöyle bir tatlı burada 75 liraymış. Tayland'da bunlar 40 lira arkadaşlar. Şu tostlar da 40-45 arası. Burada yaklaşık bir 20-30 liralık fark var. Ama yapacak bir şey yok tabii ki, Tayland'ın ekonomisiyle Malezya'nın ekonomisi bir değil.
Bu şekilde. 7-Eleven fiyatları şu şekilde. Şöyle Lay's'ler mesela 45 liraymış. Bakın. Onun dışında neler gösterebiliriz sizlere? Seveceğiniz, evet. Gene o 7-Eleven'ın meşhur Hot Chicken Flavor rameni, cheese'li rameni ne kadarmış? Bu büyük ihtimal 70-80 vardır. Tayland'da bunlar da gene 45-50 lira arasıydı bildiğiniz üzere. Bira fiyatlarına bir dönelim hemen. Evet. Malezya'nın Tiger birası arkadaşlar. Bakın bu Malezya'nın Tiger'da sürekli Asya'da görebilirsiniz ama her ülke kendine özel üretiyor. Bu mangolu bir biraymış. Fiyatı 41 lira diyor. Kaçlı bu? 41 diyorsa 410 demek. 4 tanesi 410 lira arkadaşlar. 4 tanesi 410 lira. Çok da uygun değil gibi. Şurada Royal Stout'un ki 4 tanesi 33'müş. Onun dışında Carlsberg Danish Pilsner'ın fiyatları şu şekilde 320 milimlikler 10 Malezyan ringiti, bu da 100 lira yapar. Evet, 7-Eleven'dan çıktık. Biraz para bozdurmamız gerekiyor biliyorsunuz. Cash çok fazla dayanmıyor. Gene burada gördüğünüz gibi bir Bangladeşli ordusu yeni bir turla geziyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle buradan fiyatları görebilirsek. Hello. How much is $1? $1 4 ringgit. $1, evet arkadaşlar. 1 dolara 4 ringgit alabiliyorsunuz burada. Kurlar bu şekilde. Şimdi biz biraz para bozduralım. Ondan sonra da yolculuğumuza devam edelim. Evet, bakın burada gördüğümüz Malezyalı Hintli ablamız şu şekilde. Ben az önce ona sordum nerelisiniz diye. Hanımefendi bana dedi ki ben Malezyalıyım. E dedim siz nasıl Malezyalı olabiliyorsunuz? Gözleriniz çekik değil, esmersiniz ve Hintlilere benziyorsunuz. O da dedi ki ben dedi Malezya'da doğdum, büyüdüm ama kökenlerimiz Hintli. Ona rağmen yine de Malezyalıyım dedi. Yani burada doğmuş, büyümüş büyük bir Hintli nüfusu var arkadaşlar. Bunu da aklınızda tutun ve tabii ki gördüğünüz gibi Malezya'nın Kuala Lumpur'un gene efsane binalarından bir tanesi. Yürürken her yerde karşımıza çıkıyor. Grand Mercure denilen muhtemelen bir otel. Hemen de yanında bir Çin restorantı var. Burası da harika görünüyor.
China Hot Pot diyor. Zhu Guang Yu adında bir restoran. Gayet güzel yerler buralar. Paramızı çevirdik. Yolculuğumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Kuala Lumpur şehrinde, caddelerde gezerken gördüğünüz gibi şu şekilde dünyanın en büyük ikinci büyük kulesiyle karşılaşıyorsunuz. Yani nereye giderseniz gidin mutlaka bir şekilde karşınıza çıkıyor. Ve burada da bir hanımefendi varmış. Hello. Hello.
Sorry?
How are you?
I'm good, thank you. How are you?
You look so good today.
<laughs> Oh, thank you.
Where are you from?
London.
London?
Yeah.
Okay, are you traveling in Malaysia?
Yes.
Or are you traveling the world?
The world.
World?
The world, yeah.
Okay. What is your name?
Ella. <laughs> Ella.
Ellen? Ella.
Ella. Yeah.
Okay, how is the world trip going, Ella? What did you do? How is everything? How is Kuala Lumpur? What can you tell us?
If you're thinking of traveling, just do it.
Okay.
Just do it.
Just travel?
<laughs> Yeah.
Are you traveling solo?
Half and half.
Okay, this is amazing. I want to ask you how safe to travel Southeast Asia. One of my friends told me, she's a girl, and she told me, I heard that it's not safe. I'm scared to go to Malaysia. What do you think?
I think it's fine personally. I did have someone follow me, but I think you just have to have your wits about you.
Okay.
But more times than often, it's actually fine. Everyone gets on with their own thing. So just, I wouldn't stress it.
Okay.
I think it's absolutely fine.
I see, I see. So, what was the strangest thing that you have been in this travel? Did you have any good memories or bad memories or something strange or something weird you want to tell?
So far everything good and amazing. I would say the only bad was just when I got followed, but that was like 30 seconds, and I made sure I knew that they were there, and then they left me alone.
Oh, I see, I see, I see.
But that was it. <laughs>
I'm so sorry you've been through such a thing like this.
It is okay.
Where was it exactly?
It was actually here, but other than that, everyone's been good, and they've still been good here.
Really?
So don't let that scare you.
Okay. So what mean is traveling half solo?
<laughs> Means half of it I do solo, half of it I see some friends, travel with some people, see some family.
Okay.
So it's a mixture.
Okay.
Yes. And yourself?
Okay. I am traveling with my brother here actually. He's my own brother, and since he's my brother, it's also like a solo travel. You know, it's not like your friend, it's not like something strange. It's just him and me, and it's like solo, I would say.
Yeah. Okay, nice.
So it was really nice to meet with you. Can I get your contacts?
Yeah.
Maybe we do something else later or something.
Yeah, okay.
Okay, that's great. That's great.
Where are you from?
I'm from Turkey.
Oh, no way.
Yes, yes.
Okay, yes.
Have you been in Turkey?
Yes, I have years ago, yeah.
Really? Where?
Antalya.
Antalya?
Yeah.
That's one of the most beautiful places.
It is lovely, lovely, yeah.
Yeah, exactly. And it's like super hot today, right? Super hot, always.
Yes, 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 yes.
In London, I can't imagine how is it now.
I've not been there for a bit, but it's very cold.
Yeah, I can say that.
Yeah, of course.
Okay, give me your phone, let me add you. Such a lovely woman we met in Kuala Lumpur, Malaysia. It was so nice. So, are you from England originally?
Yes.
From England. That's nice.
Yes, yes.
That's nice. Okay.
Okay.
Okay. Okay, that's my personal account. I'll follow you back on here, and that's my travel account. Okay, you don't need to follow that.
Okay.
Just follow my personal account and we'll be in touch.
Okay.
Thank you so much.
Thank you.
Guys, tell us how do we look together? What do you think?
Wow.
Not bad, we would say. Okay, nice to meet you. Goodbye. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yavaş yavaş ülkeye ve seyahat moduna alışmaya başladık. Bakalım bu saatten sonra buralar neler getirecek. Abi, Ela hakkında ne düşünüyorsun?
Ya çok kibar bir kızdı. Her sorduğun soruya içtenlikle cevap verdi. İngiltere'denmiş. Genelde soğuk olabiliyorlar ama bayağı kibardı yani.
Abi işte yani şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Geziyorsunuz, tamam. Hani bazı ülkelere, özellikle Fransızlara, Almanlara soğuk insanlar denirler, değil mi? Ama abi bak, yemin ediyorum şöyle bir şey var. Siz seyahatteyken, siz travel modundayken herkes bambaşka. Herkes bir şekilde sizinle sohbet muhabbet etmek istiyor. O soğukluk ortadan kalkıyor ve herkes size çok iyi davranıyor arkadaşlar. Yani bu muhtemelen seyahatin getirdiği bir şey ve en çok sevdiğim şeylerden biri bu. Hadi bakalım, Merdeka Tower derken Ela ile karşılaştık. Bakalım daha kimlerle karşılaşacağız. Günümüz devam ediyor.